Konut fırsatçılarına ceza geliyor. 1 milyonu aşan artışlar yaptılar. Hazine ve Maliye Bakanlığı Vergi Denetim Kurulu bünyesindeki özel ekip, konutta faiz indirimi sonrasında durumu fırsata çevirmek isteyen inşaat şirketleri ve emlakçıları tespit etti. Bir günde %30'a yakın zam yapan fırsatçılara ceza verilecek. Vergi Denetim Kurulu yetkilileri tarafından konut sahibi olmayı kolaylaştırma ve sektörü canlandırma hedeflerine yönelik olarak faiz indirimini fırsata çevirip fahiş fiyat artışları yaparak vatandaşların mağduriyetine sebebiyet veren, vergisel kayıp ve kaçakçılara yol açanlara müsamaha gösterilmeyeceği, vatandaşları korumak için fırsatçılara yönelik her türlü önlemin alınacağı kaydedildi. TRT Haber'in haberine göre bu amaçla kurul bünyesinde oluşturulan özel bir ekip tarafından yürütülen çalışmalarda online satış platformlarından temin edilen veriler, mükelleflerin vergi beyan ve bildirimleri, tapu ve banka ve benzeri pek çok veri çapraz şekilde analiz edildi. Analiz çalışmaları sonucunda bir günde 1 milyon TL'leri ve %30'ları bulan ani fiyat artışlarıyla vergisel kayıplar tespit edildi. Analiz sonucunda riskli olduğu değerlendirilen başta inşaat şirketleri ve emlakçılar hakkında hızlı ve etkin vergi inceleme süreci başlatılacağı yönünde bilgi edinildi. Gayrimenkul satışlarını gerçek satış bedelinin altında beyan eden veya hiç beyan etmeyenler hakkında gelir veya kurumlar vergisi, katma değer vergisi, tapu harcı olmak üzere vergi tahriyatlarının yapılacağı ve cezaların kesileceği öngörülüyor.